Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? Dünyada kulağa en hoş gelen diller İtalyanca ve Rumcadır diyenler var. Ancak bilenler ve dışarıdan dinleyenler itiraf ederler ki dünyada kulağa en hoş gelen ve anlamla, anlamayanları bile hayran bırakan bir dil varsa o da İstanbul'da ve devletin büyük şehirlerinde konuşulan Türkçedir. Evet, e, çok sayıda e, bir karşılaştırma yapıldığını görmekteyiz. En hoş gelen diller, sonra en hoş gelen ifadesi yine aynı şekilde. Bunlar bir karşılaştırma örneğidir. Ayrıca dünyada kulağa en hoş gelen diller İtalyanca ve Rumcadır diyenler var ifadesiyle yazar bu görüşe katılmadığını zaten bildiriyor. Devamında bunun doğru olmadığını, Türkçenin en hoş dil olduğunu söylüyor. Demek ki bu bir tartışmadır. Ayrıca bu ifadeler öznel yargıdır. Yani kişisel düşüncedir. Devam edelim. Türkçedir sözünden sonra kulağı yoracak, insanın tabiatına aykırı gelecek hiçbir durum yoktur Türkçe'de. Evet, bu da savunulan bir görüş. Bu savunulan görüşün desteklenmesi, inandırıcı kılınması amacıyla İtalyancadan ve Rumcadan zorlayıcı ifadelere örnekler verilmiştir. Ne İtalyancanın birbirini takip eden Y'leri ve şiddetli R'leri ne de Rumca, Rumcanın peltek Z'leri ve fısıltılı S tekrarları vardır Türkçe'de. Dolayısıyla kolay bir dildir demek istiyor. Bu da örnektir. Benzetmeye başvurulmamıştır. Cevap E'dir.